Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki Akinator'dan meydan okuyacağım. Meydan, bana meydan oku diyordu başlıkta, ben de meydan okuyacağım. Şimdi e, soru bir karakterin kızmış, şimdi daha Akinator durduruldu, artık videomuz sona erdi. Şaka yapıyorum. Akinator niye durduruldu? Bari Akinator açının kadar ben de ee, bir tane karakter düşüneyim. Arkadaşlar Michael Jackson'ı biliyorsa yok. İlk başta payla paylan katil paylançoyu soracağım. Sonra gel katil paylanço. Sonra da Akinator'u soracağım. Bakalım. Evet, karakterin bir erkek mi? Katil paylanço evet erkek. Karakterin hiç Türkiye'de yaşadı mı bilmiyorum. Gerçek mi? Hayır. Yok artık. Yok yani. Arkadaşlar ben yani zaten oynamayacaktım. Bugün e, e, bugün e, eski yaptığım haritalara gireceğim. Eski haritalara gireceğim. Bakalım neler yapmışım. E, hatırlarsam haritaları e, bilmem. Ama böyle bir harita. Bence bunda seri başlatabilirim. Güzel bir haritaya benziyor. Bence bunda Ada Craft diye seri başlatabilirim. Bu yüzden ben ismini Ada Craft yap yapacağım. Ada Craft diye bir serimiz oldu o zaman. Böyle seriler yapacağım ama bunu biraz süslemem lazım. Oo, neyse arkadaşlar, bu şurada da ada var ama Ada Craft bu Ada Craft. Yani Ada Craft. Arkadaşlar aşağıdan abone, like atmayı unutmayın. Şöyle. Karakterim de böyle. Maskara yaptım. Ama böyle tipsi gibi <laughs> duruyor. Ama yaptık yani elimizden gelen. Keşke yapmasaydım. O kadar uğraştım. Yapmakla uğraştım. Başka detayı var. Aa, şeyi yapmadım. Kolundaki saati. Saati yaptım mı lan? Bak, yapmadım. Bravo. Yapa yapa bunu yaptım. Neyse arkadaşlar, buradaki puanı güzel mi kötü mü verdim bilmiyorum. Kötü verdim herhalde. Yo. Neyse arkadaşlar, ismim de Hayran Babası. Babası. Sıradaki harita bu. Evet, öylesine yaptım. Evet bakalım. Neredeyim?
Oyuna giriyoruz da nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Yok mu? Bence ben bu oyundan çıkıp şaka yapıyorum. Seriden çıkıp Game Mode'a geçsem mi ya? Bu seri mi ne işte? Buna çıkıp Game Mode'a geçtim. Doğa doğa burada doğmuştu. E böyle var. Oğlum beni niye orada doğ doğrultuyorsun? Doğa doğa orada doğduk. Vay canına. Vay kötü bir yer. Gene boş bir yer çıktı. Ben niye böyle boş boş yerler yapmışım? Aşağıda Trollcraft diye bir şey vardı. Heh. Bir yıkalım. Bir yıkalım. Bir yıkalım. Troll. Ne? Bu ne? Ne seri? Bu Diamond'ların orada yirmi dört saat. Bence böyle bir seri yapacağım ama bu seride değil. Bence de. altı bin saat. Neyse arkadaşlar, o seri de olmalı. O zaman öbür seriye geçelim. Kaç gündür video yapmanın sebebi bu seriler. Biriktirdim ama neler yaptığımı bilmediğim halde biriktiriyorum. Parkur bizim işimizi hayır. Bunlar bu ne olmaz. Evet, fle fle bu. Minnoş minnoş. Vay. Vay be. O zaman yeni seri Köycraft. Şöyle köyler yapacağım. Köylüler gelecek. Şaka yaptım. Köy bulacağım. Köylüler. Köy. Neyse. O zaman öbür bilmem neyine geçelim. Ya bu sefer hangi haritadayız? Bu nasıl harita lan? Aa, hatırlayanlar varsa yorumlara yazsın. Baksana. Bu eski harita. Eskileri video. İlk videom buydu. İlk videomda ne yaptık? Şunu yaptım. İlk videomda böyle kötü iki tane ev yaptım. Yaptım. Ve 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 Among Us karakterini yapmıştım. Among Us karakteri. Dünyanın en ama en ama en kötü karakterli evleri. Orada dünyanın en ama en ama en kötü bilmem neyi. Bence en kötü olması için kötüsü kötünün kötüsü olması için burada merdiven ilk yapmadım. E sonra meşale eklememişim.
Oraya cam koymuş. Malca. Sonra buraya kapı yerine cam ekleseydim. Sonra buraya full yatakla bahçe yapsaydım. Ve işte güzel bir kötülük. Neyse arkadaşlar, öbür haritamızı geçelim. Hatırlayanlar varsa yorumlara yazar. Ama hayran babası olmuşsunuz. Neyse. Babası. Uy. Çok gitmedim. Buna girdim. Direkt burada bir tane yapmışız. Yok, olmamış. Şurada bir şey yapmışım ya. Sesin. Koyun var mı? Bakın bakın bakın. Şu arkadaşlar o zaman ikinci sorun yok. Kaçıncı ya? Neyse. Şimdi öyle bir karakter seçeceğim ki bu ne diyeceksiniz. Bence de bu ne? Bak gözünüz kör olacak. Kör. Dada bu ne? Arkadaşlar atom bomba. Şaka yaptım ya, yeter ya. Kedi. Kedi. Bir texture pack indirdim. Sonra arkadaşlar texture pack yüzünden baksana boş boş resimler. Bu ne? Boş yere bana böyle gelmiş bir şey. Şimdi ben bunu oynamak istiyorum. Oynayalım. Hayır. Nasıl? Oha. Nasıl? Ele bak. Dış görünüş. Uy. O bu ne ya? Bu tip ne ya? Adam böyle bir şey görse altına yapar ha. Baksana şöyle yaptığında ayaklarımız yok gibi oluyor. Şöyle duruyorsun. Sonra biri geliyor. Diyor, korkutuyorsun. Bu da güzel artık arkadaşlar. Bu arada yeni seri aklıma geldi. Ee, yeni bir seri kuracaktım. Onu da söylemeyeyim. Sürpriz olsun. Ama ismini söylerim. Trollendin Craft. Bak trollendin. Troll değil. Trollendin. Yapacağız bu arada Trollendin Craft'ı. Abone olmayı unutmayın. Genelde yapmayı unutmayın. Kaç abonemiz var vallahi. Neyse. Ee, bunları boş ver. Ben meşal. Ama elinde meşale görünmez. Elim yok elim. Arkam nasıl? Şöyle. Şöyle bekliyorum. Biri gelirken ben.
Neyse arkadaşlar, orada diyorsun. Dur lan, bir tane daha. Bir tane daha yer yapalım. İlk başta yeni karakter seçelim. Her karakter her. Valla bazı serileri unuttum lan. Hangi serileri kuracaktım ben? Neyse arkadaşlar, ona bakalım bakalım. Hmm, bakalım. Arkadaşlar Pika Bebek diye birisi bana bir tane kıyafet gönderdi. Ve gizemli adam. Gene bana nasıl kıyafet gönderdiyse Pika Bebek ve e, gizemli adam bana bir site, e, bir uygulamayı indir dedi. Ben de o uygulamayı indirdim de olan oldu uzat. No. Şimdi böyle ineceğim rastgele. Ne çıkarsa. Havare hure ne çıktı, bu çıktı. Domuz çıktı. Hadi domuz seçin. <laughs> Şey. Oha, bu şey. Sonunda yepyeni bir harita değil. Sonunda görmez. Görmeyiz. Ha, değilmiş. Uy. Ee, anam. Oha, ben böyle bir harita kurmadım. Bu ne? Bu ne lan? Uy. Dur. Oha. Bu ne? Oo. Meşaleleri takip edelim. Meşaleler bitti. Burada bitiyor. Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şey yok mu lan harbi? Oha. Suyun altına bak. Suyun altı değil ki bu. O. Oha. Oha, burası ne? Nether bloğu buldum. Üstüme gaz ya. Oha, burası ne? Oğlum, neredeyim ben ya? Böyle bir yer yok. Çok öyle. Oğlum. Neyse. Oy, bunları nereden bulayım ben? Lan Nether'a gitmeden Nether'dan gelmiş eşyalar. Bu kesin Herobrine yaptı bak. Nether'a gitmez. Ama Nether'dan gelmiş eşyalar alır. Dur.
Neyse, Herobrine gerçek değil sonuçta, ben inanmıyorum. Siz inanıyorsanız yorumlara yazın ama Herobrine bilir. Neyse, gelmez. Neyse. Şimdi Herobrine gelmez. Aklımda kaldı. Çıkalım buradan. Hop. Su mu geldi üstümde? Yok. Blık blık. Nereden çıkıyorum ben? O şuradan girmişim. Ama oradan çıkmıyorum. Böyle bir ihanet yok. Beyaz bazı yerler ama. Böyle bakıyorum tek bir şey. Oo. Böyle çok bir şey yok. Hmm. Tamam, bu harita gizemli değişik bir haritaydı. Harita. Sonuçta böyle haritalar olabilir. Neyse. O zaman biz böyle şeyler görürsek artık ne yapalım? T N T ile patlatalım. Wee! Buradan bir hasar çıkmayacak. Bakın. Bir saniye, ben modu kaldırmayı unuttum. Arkadaşlar ben modu kaldırmayı unutmuşum. Bakın dur, yanlışlıkla oraya koydum. Bakın ateş oluyor. E, ben modu kaldırdım mı kaldırmadım mı? Hiçbir fikrim yok. Yak. Geçecek şunu. Aa yanıyor. Aa yanıyor. Anne kara. Bak, Allah. O yanıyor. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Videomuza like ve yorum atmayı unutmayın. Ve bye bye.